Sevmek için illa bir sebebinizin olması gerekmiyor. Çok güzel olduğu için birini sevemezsiniz. Daha güzeli var. Çok şu olduğu için sevemezsiniz. Dahası var. Seveceğiniz insana, almadan verebileceğiniz insana ve ona gönlünüzü bağlayacağınız insana sevginizi verebildiğiniz kadar mutlaka verin. Ama bunu söylerken lügat anlamını unuttunuz derken siz sevgiyi bilmiyorsunuz demedim. Bağışlayın. Siz sevgiyi çok iyi biliyorsunuz. Nereden biliyorsunuz? Her gün hepiniz sevgisiz yaşayamayan insanlarsınız ve sosyal medyada herkes sevgi dileniyor. Farkında mısınız? Beni sev, beni beğen, beni işte like'la mı diyorlar, işaretle, bana bir aferin ver ve sonra arkadaşımıza hafifçe tebessüm ederek bakıyoruz. Beni seven senden iki tane fazla. Beni daha çok seviyorlar. Lütfen bu sevgi değil. Sevgi biraz daha farklı. Sizin yaptığınız, buna çocuklarım kızıyorlar bu sözüm ama alınmayın. Mesajların sonuna yapıştırdığınız sarı kafalar değil sevgi. Sevgi, bir daha söylüyorum, almadan vermek demektir. Almadan verebilmek demektir.